Ve tabii ki çocuklukta yaşadığımız, çocuklukta başımıza gelen olaylar, ailemizin tutumları, sosyodemografik düzeyimiz, okuldaki arkadaşlarımızla iletişimimiz ya da mahalledeki arkadaşlarla iletişimimiz, bütün bunlar aslında bizim hayata dair fikirler, yani şemalar oluşturmamıza yol açıyor. Ve bu şemalar doğrultusunda da biz şema güdümlü hareket ederek aslında mutlu olmayı hedeflesek de şema güdümlü hareket ettiğimiz için kendimizi daha mutsuz hissediyoruz. Bu şemaların ne olduğunu da zaten diğer videolarımda örneklerle açıklıyorum. Ama siz Google'a da sorabilirsiniz. Şema nedir, şemalar nelerdir diye. Ve bu konuştuklarımıza da onları bağdaştırabilirsiniz, bağlayabilirsiniz. Tabii ki genetik faktörlerimiz de bu konuda çok etkili. Yaşadığımız hastalıklar, e, psikiyatrik rahatsızlıklar, bunun dışında genetik olarak kişilik yapımız ve bu kişilik yapımızın ailemiz tarafından aslında nasıl görüldüğü. Yani ben içe dönük bir yapıda isem, ki bu anormal bir şey değil. Kimisi içe dönüktür, kimisi dışa dönüktür. Ve şuna parantez açayım, içe dönüklük özgüvensizlik değildir. Bu karıştırılan bir şey. Bunu da konuşacağız. Diyelim ben içe dönüyüm ama içe dönük olduğum için ailem bunu özgüvensizlik olarak nitelendirip sürekli olarak beni eleştirirse o zaman ben kendimi kabul etmem. Bunun yanlış olduğunu düşünürüm. E bu da kendimi sevme konusunda ne yapar? Beni aslında baltalar, kendimi sevme oranımı yükseltmemi engeller. O yüzden de e, kişilik yapımızın aslında içinde bulunduğumuz toplumla ya da aile ile nasıl uyumlu olduğu da çok önemli. Onlar ne düşünüyor bu konuda? Bu şu demek değil, onların düşüncesi çok önemli değil. Sadece anlamamız için diyorum. Çünkü bu aslında onların bilişsel tuzağı, onların bilişsel çarpıtması. Ama bu bir çocuk olarak sizin proses etmeyi öğrenmediğiniz için ne yapıyor? Bir etki yaratıyor, olumsuz bir etki. Ben bir örnek vermek istiyorum bu arada. Ee, diyelim ki daha önce gittiğiniz bir yere tekrar gideceksiniz. Arabaya atladınız ya da yürüyerek gidiyorsunuz. Navigasyon da bozuldu. Ve adresi çıkaramadınız, yanlış bir yola girdiniz. Orada birilerini görüyorsunuz ve diyorsunuz ki ya ben şu adrese gideceğim. Bana gösterir misin nerede? İşte orada kişi size yolu tarif ediyor. Tarif ettiği yola çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz. Belki yarım saat yürüyorsunuz. Bulamıyorsunuz. Adam yanlış tarif etmiş. Sonra ilerliyorsunuz. Allah Allah diyorsunuz herhalde. Yani ya da ben bulamadım, birine daha sorayım. Sonra gidiyorsunuz, birine daha soruyorsunuz. Ya diyorsunuz ki ben şu adrese gideceğim. Burası nerede, bulamadım.
Kadın size tarif ediyor. Siz yine gidiyorsunuz. Bulamadınız, yanlış tarif etti. Böyle üç, beş, on kişiye soruyorsunuz ve her, hepsi de yanlış tarif ediyor. Ama siz biliyorsunuz orası orada bir yer, bir yere gitmedi yani. Belli ki yanlış hatırlıyorlar ya da yanlış yönlendiriyorlar. Bu o yerin olmadığı anlamına geliyor mu? Gelmiyor. O yer orada. İşte benlik saygımız da ya da benlik saygısının bir alt boyutu olan kendini sevme de, değerli hissetmek de aslında içinizde. O bir yere gitmedi ama işte demin saydığım nedenlerden dolayı ailenizin yanlış tutumu, çevrenin yanlış tutumu, yaşanılan travmalar, içinde bulunduğumuz mahalle, arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz, talihsizlikler ve bu talihsizliklere ailemizin desteği ya da destek olmaması. Bütün bunlar aslında o insanlar gibi, size adresi yanlış tarif eden insanlar gibi. Ve onlar yanlış şekilde sizi yönlendirdiği için siz kendi değerinize, olan değerinize ulaşamamış oluyorsunuz. Ama bu o değerin olmadığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Sadece ona ulaşamadınız. Şanssızlıklar oldu. Ama oraya ulaşmak mümkün. İşte bunun için kendinizi bu konuda motive etmek de çok kıymetli diye düşünüyorum. Burada da karşımıza aslında gelişim odaklı zihin yapısı da çıkıyor. Yani gelişim odaklı zihin yapısı nedir? Hayat boyu e, sorunlarla karşılaşabiliriz ama bunlarla ilgili ne kadar çabalıyorum? Kendimi geliştirmek için, kendi zihin yapımı anlamak için, duygusal yapımı daha iyi hale getirmek için, öznel iyi oluşum için neler yapıyorum? Buna ne kadar cesaret ediyorum? Bununla ilgili bir teori aslında bu. O yüzden de e, kendinizi ne kadar geliştirme odaklı olduğunuzda çok kıymetli. Burada da yine parantez açacağım. Mesela terapiye gelen insanlara hani e, bu artık denmiyor, bu kırıldı, ben öyle düşünüyorum ama hala tabii ki bazı coğrafyalarda, bazı bölgelerde bu denilebiliyor. İşte terapiye gitmek güçsüzlük diye. Halbuki terapiye gelen insan gelişim odaklı zihin yapısına sahip insan. Yani bu konuda bir çaba gösteren insandır. O yüzden terapiye gelmek bir güçsüzlük değil, kendinizi geliştirme konusunda harika bir cesaret gösterdiğinizin göstergesidir. Bunu da söylemek istedim. Parantezi kapıyorum. Şimdi çözümlere geçiyoruz. Çözümler nedir? Ne yapılabilir? Kendinizi nasıl sevebilirsiniz demeyeceğim. Kendi değerinizi, yani içinizde olan o değeri nasıl ortaya çıkabilirsiniz? Ona nasıl temas edebilirsiniz? Şimdi bununla alakalı size birkaç bilgi vereceğim ve uygulama vereceğim. Bunları yapmanızı istiyorum. Öncelikle bunu terapilerimde de çok görüyorum. Bir an önce bundan kurtulmak isteriz. Bir an önce kendimi sevmek isterim.
Bir kere en başta şunu bilmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Önce içinde bulunduğunuz durumu kabul etmenizi istiyorum. Yani şu anda kendinizi sevmekle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu bir sıkıntı. Kendinizi sevmekle alakalı bir sorun yaşıyorsunuz. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ve bunu kabul ettikten sonra en önemli adım. Şimdi bunu nasıl anlayabiliriz? Buna bakmak. İkinci olarak demin size nedenleri saydım. Kendinizi bir harita çıkarmanızı istiyorum. Neden bir harita çıkarmanızı istiyorum? Çünkü problemi haritalandırabilirseniz kendinizi sevmeyle alakalı da şu farkındalığa varmanız daha kolay olacak. Bir dakika, kendimi sevme halim zaten içeride, burada. Ama ben belli başlı nedenlerden dolayı buna ulaşamıyorum. Bazı yaşantılarım var. O yüzden ben biliyorum ki mesela özellikle bazı olaylar karşısında değil mi tetiklenir, şimdi oraya gireceğiz. Mesela oralarda şunu demek: ben şu an kendimi sevmediğimi, belki bedenimden bile uzaklaşmak istediğimi, çıkıp gitmek istediğimi düşünüyorum ya. Bir dakika, bu aslında bir sonuç, bu his. Ne olmuştu geçmişte? Evet, sanırım ben şu an kendimi sevmeme durumumu buraya bağlayabilirim. Yani ben ne yaptım? Bir köprü kurdum. Psikolojik bir köprü kurdum. Ve bütün bu nedenleri biliyorum. Yani kendi haritamı çıkarıyorum. Kendimi sevmememle ilgili haritayı kağıda döküyorum. Bakıyorum. Bu cebimde duruyor. Kendimi tan- önce durumu kabul ediyorum. Kendimi tanıyorum. Nedenleri gözden geçiriyorum. Bakın çok önemli. Yani direkt bir çözüm önermiyorum size. Çünkü işe yaramaz. Bu, bu daha kalıcı olacak. Bunu biliyorum. O yüzden buraya daha önem veriyorum arkadaşlar. Şimdi insanları tetikleyen olaylar vardır ve bu olaylara şöyle bakmalıyız. Sizde vardır muhakkak tetikleyen olaylar. Bir olay olur ve içinizde böyle bir şeyler olur, anlayamazsınız. Kendinizi sevmediğinizi hissedersiniz, değersizlik hissedersiniz. İşte o olay çok önemli. Çünkü o olay neden önemli? O olay zaten normal akışında oluyor arkadaşlar. Ama o olay demin konuştuğumuz o çekirdek inanca dokunduğu için siz ne yapıyorsunuz? Tetikleniyorsunuz o olaydan. O yüzden biz o olayları ortadan kaldıramayız ve kaldırmamalıyız da. Biz ne yapmalıyız? Tabii olaya göre değişir. Atıyorum burada bir e, şiddet varsa, e, duygusal istismar varsa ya da pek çok şey, onun kıyasını siz yaparsınız. Oraların tabii değişmesi gerek ama benim bahsettiğim hani atıyorum arkadaşım bana selam vermedi, kendimi çok kötü, değersiz hissettim.
İş yerinde patronum eleştirdi. Kendimi çok yetersiz, değersiz, sevilmez hissettim. İşte bu tarz durumlardan bahsediyorum. Bu tarz durumlarda aslında ne demiştik? Çekirdek inancıma dokunuyor. Ve bu çekirdek inancım ne oluyor genellikle? Değersizim, sevilmezim, ben kusurluyum, hatalıyım gibi fikirler oluyor. İşte benim bu fikirleri önce bir ortaya dökmem gerek. Bunları yazın. Her gün mesela kendinize yarım saat süre tanıyın. Bugün beni tetikleyen ne oldu? Burada olay neydi? Olayı yazın. Burada ben ne düşündüm, ne hissettim ve nasıl davrandım? Bunları her gün yapın. Her gün yapın. Niye yapın diyorum? Çünkü bir şey otomatikleştiği için bunu kırmanın en güzel yolu nedir biliyor musunuz? Önce bunu fark etmek. Çünkü zihnimiz bizim gelişime odaklıdır. Biz öyle olmadığını düşünsek bile, öyle zamanlarda bile gelişime odaklıdır. Şu an bile sizin zihninizde bir takım sinirsel aktiviteler oluyor. O yüzden kesinlikle hafife almayın. Bunu yazın. Hatta can sıkıcı olacak kimi zaman. Aslında can sıkıcı olduğu zaman daha iyi. Zihinde bir şeyler belki de değişmeye başlıyor diyebiliriz. O yüzden bunları yapın. Fark edeceksin ve olaylar anında artık otomatik tepkiden ziyade manuel moda geçeceksiniz. Bunu teş-, buna teşvik edecek. Çünkü zihin her zaman çözüm odaklıdır aslında. Biz öyle olmadığını düşünsek bile. Yani ben bunu zihne sunduğum zaman o otomatikleşen şey duruyor. Ben onu açıyorum. Zihin onu işlemliyor tekrar, işliyor, bakıyor ne oluyor burada, ne bitiyor. Olay anında da şunu demeye başlıyor. Bu olay bana değersiz hissettiriyor çünkü nedeni bu. Ve bu bende bunu hissettiriyor. Ve benim bu tarz olaylar karşısında bedensel, e, duygusal ve düşüncesel olarak, e, hissettiklerim bunlar, sinyaller. Bunlar burada dikkat etmem gerekiyor diyor. Kendini hazırlıyor. Neye hazırlıyor? Daha sağlıklı düşünme konusunda hazırlıyor. O yüzden bunları yazın. Bunları yazdıktan sonra tabii ki, e, kendinizle alakalı olumlu görüşlerinizi de yazın muhakkak. Yani alternatif düşünceler de üret-, üretmeye başlayın. Mesela arkadaşım selam vermedi. Olay bu. Bu benim için ben değersizim, çirkinim ya da o yüzden selam vermedi diyorum. Bu bende bir kaygı, bir kırgınlık, üzüntü yarattı duygu olarak ve ben ne yaptım? Bir daha arkadaşıma belki görüşmedim. Davranış bu.
Ben bunu yazdığımda belki şunu buluyorum. Çocukken de ben atıyorum, örnek veriyorum. Diyelim ailem tarafından kusurlu bulunurdum. Şişman bulunurdum. Başarısız bulunurdum. Ve bunları ben düşündükçe ne yapıyorum? Aslında bunun hatalı olduğunu zaten zihin anlamaya başlıyor. E burada ne yapacağım peki? Yani bilişsel olarak bunun farkındayım. Duygusal olarak bu düğümü nasıl çözeceğim? İşte orada da bir de alternatif düşünceleri yazmanızı öneriyorum. Yan taraf. Mesela arkadaşım beni çirkin bulduğu için e, selam vermedi dedim. Alternatif düşüncem şu. Belki de miyobu vardır, görmedi. Belki kafası bir şeye sıkkındır, görmedi. Ya da bunlar aslında benim çocukluğumla ilgili düşünceler. Ben bunu biliyorum. Bu kişiyle alakası yok. Eğer çocukluğumda böyle olmasaydı ben arkadaşım bana selam vermesi durumuna karşı böyle hisset, hissetmeyecektim. O zaman bu gerçekten işlevsiz bir düşünce diyebilirim. Ama burada parantez açayım. Mesela şiddete uğruyorsan ve değersiz hissediyorsan, tabii ki orada değersiz hissetmek de işlevsiz, yani şiddete uğruyorum diye. Ama orada şiddete uğruyorsam ve buna teslim oluyorsam niye orada teslim oluyorum? Yani bu değersizliğin teslimi aslında. Orada da şunu düşünmeliyim. Yani çocuklukta değersiz olduğum için şu anda e, bana şiddet uyguladığı için gitmek istiyorum değil asıl konu. Orada neden ben teslim oluyorum bu değersizliğe? İyi sorgulamak gerek. İşte bunlar hep böyle dallanıp budaklanıyor arkadaşlar. O yüzden terapi almanızı öneriyorum. Şunun altını tekrar çizeyim. Yanlış ifade etmekten çok çekindiğim konular. Şunu demek istiyorum. Diyelim ki şiddete uğruyorsunuz. Bir kere bunun karşısında ben kötü hissediyorsam bu işlevsiz bir şey değil, duygu değil. Kötü hissediyorum. Beni değersiz hissettiriyor. Öyle olmasam bile. O zaman şu soruyu orada sormam gerekiyor. Ya ben neden bana değersiz hissettiren bir ilişkide duruyorum? Yani orada şu değil. Ya bana işte şiddet uyguladı ama ben niye onun hakkında kötü düşünüyorum? Bu davran kötü düşünme davranış demin dedik yani arkadaşım selam vermiyor. Ben de onu bir daha konuşmadım, davranış konuşmamak. Şiddet uyguluyor. Ben onunla niye konuşmak istemiyorum? E çok işlevsel. Bu çok işlevsel. Bu işlevsiz değil. O yüzden diyorum yani formüllerden hep kafamızı kaldırıp olayı bütün değerlendirmemiz gerekiyor. Yani dediğim gibi burada detaya çok giriyorum ama ben çok önem veriyorum. Çünkü şöyle bir düşünce asla olmasını istemem. Hani demin söylediğim gibi arkadaşım selam vermedi. Bu olumsuz, olumsuz düşüncüm, düşündüm, bu işlevsiz. Okey, bu doğru. Ama bana şiddet uyguluyor, duygusal olarak beni manipüle ediyor. Ben burada onunla bir daha konuşmak istemiyorum. E, neden konuşmak istemiyorum? Halbuki arada iyi de davranıyor. E, hayır. Yani orada konuşmamak işlevsiz değil o davranış. Gayet işlevli. Aslında orada sorulması gereken neden ben değersiz hissettiren bir ilişkide kalmakta bu kadar ısrarcıyım olabilir.
Arkadaşlar bu detayı da verdim size, içim rahat etti. Ne yapayım, detaycıyım yani.